Merhaba sevgili seyirciler. Tekne bisiklet konseptiyle Ege'nin en güzel koylarını gezmeye devam ediyoruz. Bu haftaki etabımız Muğla'nın en güzel ilçelerinden Dalaman'a bağlı Sarsala Koyu. Sarsala Koyu coğrafi olarak koruma altına alınmış sakin ve huzurlu bir koy. Yola çıkmadan önce bisikletlerimizi hazırlıyoruz.
Hazırlıyoruz. Zaten elektrikli bisiklet olduğu için biz geceden onları şarj ediyoruz. Tabii şarj etme süresi de var. Yani elektrikli bisikletler evet belli bir süre iyi götürüyor ama şarjları da bir süre onların dolması gerekiyor.
Ya geceden sabaha kadar.
Geceden evet. Ama sadece şarj değil tabii, herkes bisikletin lastiklerini, frenlerini ve sele boylarını yeniden kontrol ediyoruz. Her sefer bunlar böyledir. Yani her turda kontrol edilmesi gerekir. Sarsala Koyu çok güzel ama direkt yokuşla başlıyoruz.
<laughs>
<laughs> Öyle de bir şey var. Direkt yokuşla çıktık.
Zaten Ege'nin bütün koyları genellikle yokuşlu olduğu için elektrikli bisiklet tercih ettik.
Evet.
Çünkü bizim amacımız zaten çok gitmek değil, doğayı özümsemek, kültürü görmek, tabiatı görmek, çevreyi keşfetmek.
Evet. Tepeye çıktığımız zamanda Sarsala Koyu'nu çok güzel de görebildik yukarıdan.
<laughs> Ve Sarsala koyu çarşaf gibi, hiçbir dalga göremedim ben koyda.
Koy zaten.
<laughs>
Neden koylar böyle önemli?
Evet.
Yani yatlar oraya geliyor. Çünkü dalga, yani denizin dalgası orada göremiyoruz. Böyle çarşaf gibi bir deniz oluyor. Onun için de gemiler için de güvenlikli yerler oluyor.
<laughs>
Koyların zaten özelliği gemiler için barınak olmasının sebebi işte o rüzgarı kesmesinden dolayı, dalgaların olmamasından dolayı tekneler için güvenli yerler. Biz de bisiklette bizim en büyük sorunumuz rüzgardır aslında. Yani yağmur, kar çok fazla etkilemiyor ama rüzgar etkiliyor. Bazı zamanlar oluyor ki bir pedal atıyoruz, iki pedal geri <laughs> itiyoruz.
<laughs> Geriye gidiyor.
Rüzgara karşı gitmek gibi bir şey bisikletçiler için çok kötü.
Çok zor, evet.
Gemiler için de onun için koylar var. Biz de bu yollarda ormanlar içinde gittiğimiz için ağaçlıklı yerler, onlar da bize bir korunak oluyor. Yani rüzgarı kesiyor.
Evet. Şimdi bakıyorum, ülkemizde de tatil anlayışı değişmeye başladı. İşte çoğunlukla tatillerini böyle Ege'de ya da farklı bölgelerde yapmak isteyenler bisikletli otelleri tercih etmeye başladılar.
Evet, bisiklet otelleri bir kere gelişti. Bike oteller, bisiklet dostu oteller şu anda bir kriter oldu. Turizm Bakanlığı da bunu onayladı.
Onayladı.
Şu anda bisikleti her yerde görebiliriz. Yani Ege'nin tüm bölgesinde bisikletler var.
Evet.
Bisiklet Otelleri var. Sadece işte şu anki eksik kalan kısım organizeli bisikletli turları.
Turları, evet. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Hani özellikle Kuşadası'nda organizeli bisiklet turları yapıyoruz ki.
Şimdi bu Fethiye'de de böyle bu bölge Dalyan, Dalaman işte bizim bu turdaki etaplarımız aslında yol boyunca da şey görebiliriz, tabelalar.
Hı hı.
Yani bisiklet tabelaları var.
Evet.
Bunlar rota oluşturmak için yapıldı. Bunlar Avrupa Birliği destekli, hatta kalkınma ajanslarının işte içinde olduğu çalışmalar, Eurovelo denen bir çalışma var. O çalışma neticesinde buranın rotaları çıktı. Çünkü bisiklete aslında yol değil rota gerekiyor. Buraların rotaları yıllar önce yapıldı ama turlar organize edilmedi. Yani sadece rota yapmak, işte orada görüyoruz yolda tabelalar var.
Vardı, evet, tabelalar.
Ama bunlar sadece o tabelayla da olmuyor, organizasyon gerekiyor. Bizim şu anda yapmış olduğumuz o. Biz organizeli bir sistem içerisinde bu turlara giriyoruz.
Peki bu organizeli bisiklet turlarının yapılması için kimlere görev düşüyor <laughs> sence? Yani bu belediyelere, medya kuruluşlarına bu tanıtımların yapılması gerekmiyor mu? Tamam, ülkemizde çok güzel bisikletle ilgili çalışmalar var. Halkımızın da bu konuda bilinçlendirilmesi için hani çok güzel şeyler yapılıyor ama medyada bakıyoruz, haberler, bir tane bisiklet haberi göremiyorum ben.
Ölüm haberi görürsün. Yani <laughs> senede <laughs> 2-3 tane işte bisiklet, işte araba bisiklete çarptı, bisikletli öldü falan. Bunlar zaten sayılıdır. Bir elin parmağını geçmezler.
İşte bu da toplumda korkuya yol açıyor.
Evet.
İşte ben bisiklete binersem işte büyük bir hevesle bisikletlerini alıyorlar. İşte şu sebepten bu sebepten evlerinin depolarına kilitliyorlar bisikletleri.
Zaten bisiklet özgür değil.
Evet, bisiklet özgür değil.
Yani bisiklet bir özgürlük aracıdır ama asıl bu özgürlüğü yaşayamayan bisiklet.
Yani
İşte bisikleti bu hevesle alıyorlar. Evcil hayvanları da öyle yani.
evet.
Bir hevesle alıyorlar. Sonra sokağa salıyorlar ama bisikleti sokağa salmıyorlar. Depolara kilitliyorlar. Bütün sitelerin böyle yazlıkların, evlerin alt katlarına bakarsan otoparklara, depolara bisiklet doludur.
Onun için de aslında insanın özgür olması gerekiyor ki bisiklet özgür kalabilsin.
Tabii yani
Çünkü bisiklet özgürlüktür, eşitliktir, dengedir. Bisikletin özgür olabilmesi için o toplumun özgür olması lazım.
Şimdi Avrupa'ya baktığımızda özellikle Fransa 1789 Fransız İhtilali olmasaydı bugün Fransa'da bisiklet turlarından söz edemezdik. Çünkü barış, eşitlik, özgürlük. Yani bir toplumda bisikletin var olabilmesi için o toplumun bu değerlerine kavuşması gerekiyor bence.
Evet, bisiklet burada güzel bir söylem. Yani özgürlüğün söylemi, insanın kendine yeterliliğinin söylemi, doğayla barışık olmanın söylemi. Bu açıdan bisikleti biz bu anlamda önemsiyoruz.
Aslında bir yaşam felsefesi.
Yaşam felsefesi tabii, yani zihniyet özgür olmalı. Zihin özgür olduğu zaman işte insanlar bisikletle o zaman sokağa çıkabilecek, kadınlar dışarı çıkabilecek, şehirler o kaostan kurtulabilecek. Şu anda biliyorsun şehirlerde kaos hakim.
Tabii korna sesleri, trafik, yani hep bir tabiata kaçış var.
Evet.
Yani işte yaşadığımız doğal afetler de bunu gösterdi. Artık değişmeye başladı herkes. Kaçış var, doğaya kaçış tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de bir bisiklete karşı bir felsefe, bir yöneliş başladı aslında. Bunu biz bisikletle ilgilendiğimiz için ve turlar yaptığımız için, talep edildiği için bunu çok rahat görebiliyoruz.
Dalaman'a doğru gidiyoruz ama Dalaman şehir merkezine girmeyeceğiz.
Hı hı.
Çünkü şehir merkezleri her yerde olduğu gibi orası da kalabalık, kaosun içerisindeydi.
Kalabalık, kaos.
Biz de kıyısından köşesinden Dalaman'a girmeden hemen Dalyan'a doğru yine o doğa içerisindeki rotamıza geçtik.
Evet. Dalyan göller ve sazlıklarla kaplı muhteşem bir yer.
Evet, Dalyan.
Ve özellikle kral mezarları Dalyan'ın simgesi olmuş durumda.
Evet, orada tekneyle gidiliyor. Bunun için de biz önce bisikletleri tekneye yükledik.
Hı hı.
Ama teknemize gitmek için küçük motora yükledik.
Hı hı. Hı hı.
O motorlar sazlıklar arasında tur yapıyorlar.
Hı hı.
Ki kaya mezarlıklarını ancak yani yakından o teknelerle görebiliyorsunuz. Ki bu kaya mezarları çok ilginç. Yani insan baktığı zaman hayret ediyor. Yani o dağın tepesine, o kayanın üstüne sen onu nasıl gittin kurdun?
Ve dağdan tamamen bağımsız bir görüntüsü var.
Evet.
Ve nasıl yaptıkları da belli değil.
Şu anda bilinemiyor. Aslında hala açıklayamadılar.
Bilinemiyor. Evet.
Bunlar nasıl yapıldı? Yani işte bilim diyoruz hani Teknoloji ilerledi falan diyoruz da açıklayamıyorlar aslında.
Yok yok, çözebilmiş değiller ve o kadar yüksekte olmasının sebebi de Tanrı'ya yakın olması. Hani krallar ve dönemin statüsü yüksek olan kişiler adına yapılmış bu kaya mezarlar Tanrı'ya yakın olduğuna inanılıyormuş.
Şimdiki gökdelenler de öyle. Değil mi? Gökdelenleri niye yapıyorlar? <laughs> Onlar da Tanrı'ya yakın olsun diye.
Evet. Gezinti teknesinde ilerlerken yol boyu kaya mezarlıklarını ve sazlıklarla kaplı göl suyunu izleyerek yolumuza devam ediyoruz. Teknemize doğru ilerliyoruz. Bugünkü turumuzun da sonuna geldik. Cengiz Yargıç ve ben Nesrin Yaman. Haftaya aynı gün saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.